Sevgili seyirciler, TÜRK-İŞ Genel Sekreteri ve Türk Metal Sendikası Genel Başkanı Pevrul Kavlak, asgari ücrette gelinen durum ve Türk İş'in görüşlerini aktarmak amacıyla Ankara'da basın toplantısı düzenliyor. Dönüyoruz.
Çünkü ücretli çalışanlar eğer sendika üyesi ise ve toplu iş sözleşmesi kapsamındaysa enflasyona karşı daha korunaklı olmaktadır. Avrupa Birliği ülkelerinde toplu pazarlık kaps- kapsamı oranı yüzde altmıştır. O E C D ülkelerinde bu oran yüzde otuz düzeylerindedir. İ L O'ya göre Türkiye'de genel olarak yüzde yedi buçuk civarındadır. Bu oran özel sektörde ise yüzde altıların altındadır. Bu durum Türkiye'de asgari ücret civarında çalışanların oranını arttırmaktadır. Türkiye'de ne yazık ki asgari ücret ülkesi haline gelmiştir. Araştırmalar asgari ücret ve civarında bir ücretle çalışanların oranının yüzde ellilerin üstünde olduğunu gösteriyor. Asgari ücretin arttırılması kadar önemli olan konu ülkemizde asgari ücretle çalışanların sayısının düşürülmesidir. Asgari ücret kapsamının düşürülmesinin yolu ise sendikal örgütlenmenin önündeki engellerin kaldırılarak toplu pazarlık sisteminin geliştirilmesidir. Değerli arkadaşlarım, değerli basın mensupları, ülkemizde sosyal adaletten, çalışma barışından, refah toplumundan söz edeceksek o zaman adil bölüşümden de söz etmeliyiz. Ülkemizde demokrasiden, barıştan, özgürlükten, insan hakları, insan haklarından söz edeceksek, herkes için insan onuruna yakışır bir yaşam isteyeceksek o zaman hakça bir paylaşımdan da söz etmeliyiz. Bizim gerçeğimiz bir yandan ülkemizin büyümesi, güçlenmesi, ilerlemesi, bacaların tütmesi, çarkların dönmesi olduğu kadar barış içinde huzurlu ve mutlu insanların yaşadığı bir Türkiye'de birlikte üretmek, birlikte kazanmak umududur. Bunun yolu da örgütlü olmaktan, sendikal olmaktan, özgür toplu pazarlık sistemi içerisinde üretmekten, hakça bölüşmekten geçmektedir. Bu duygularla alacağımız kararların asgari ücretlere, ülkemize hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Buyurun.
Efendim e, ilk sorum şu, dün biliyorsunuz toplantı aslında devam ederken Çalışma Bakanlığı'nda bir araştırma raporu masaya kondu. Araştırma sonuçları kamuoyuyla da paylaşıldı. Şimdi orada yayınlanan grafiklerde aslında dikkat çeken veriler var, onu sormak isterim. Şimdi oradaki grafiklerde kamu Kamuoyunun beklentisi asgari ücrete dair işçiden mesela fazla olduğu gözleniyor. Siz bunu gördüğünüzde ne düşündünüz? Çünkü kamuoyu yedi bin sekiz yüz kırk beş lira gibi bir beklentinin çevresinde oluşurken işçi yedi bin beş yüz otuz altı gibi bir rakam yayınlanmış. Bu durumda işçiden fazla istediği gözüküyor. E, işverenin yedi bin lira rakamına dair bir beklentisi olduğu da bu araştırma sonucunda yayınlanıyor. Siz dün bakanlığın size de sunmuş olduğu bu çalışmaya ve rakamlara ne diyeceksiniz? İkinci sorumsa aslında konuşmanızda bir nevi e, mesajınızı verdiniz diye düşünüyorum ama dün e, Türkiye İhracatçılar Meclisi Başkanı'nın bir açıklaması olmuştu. Aslında ihracatta gözdağı vermişti. Sözleri en azından bu şekilde yorumlanmıştı. Biraz daha ona e, karşılık yanıtınızı açarsanız sevinirim.
Biz çalışma hayatının e, bileşenler olarak, yani işverenleri elmanın bir yarısı, çalışanları da bir yarısı görüyoruz. Eğer bugün Türkiye ihracat rakamlarında bu rakamlara ulaştıysa bunda emekçinin, çalışanın büyük payı var. Asgari ücretle ilgili konuşmayan herhalde bir tek biziz. İhracatçılar Birliği ayrı konuşuyor, TOPU ayrı konuşuyor, öbürü başka türlü konuşuyor. Herkes kendini, yerini bilecek. Eğer onlar bugün ihracat şampiyonu oldularsa bu çalışan işletmelerde çalışan emekçiler sayesinde olmuştur. Bugün eğer asgari ücret dört yüz beş yüz dolar olursa biz ihracat yapamayız diye bir tehdit savuruyorsa o kendine işçi değil köle arıyor demektir. İkincisi de şu. Şimdi Çalışma Bakanlığı rakamları açıkladı. Sayın e, Türk İş Başkanımız biliyorsunuz daha önce bir televizyon programında katıldı. Orada e, hanımefendi dedi ki yani sizin de açlık sınırının altında bir asgari ücret imzalar mısınız diye bir soru sordu. Başkanımız da dedi ki bu bizim kendimizi inkar etmemiz olur. Biz onun altına imza atıyoruz. Kesinlikle kırmızı çizgimiz, biz onun altına düşmeyiz dedi. Dün de kendisi burada açıklama yaptı. Bizim başlangıç ücretimiz dedi. Bakın değerli arkadaşlar, size bir tane veri vereyim ben. iki bin iki yılından bu tarafı, yani son yirmi yılda asgari ücrete yüzde yirmi, yani asgari ücrete yirmi dokuz nokta sekiz kat. yirmi dokuz, yani yaklaşık otuz katı zam yapılmış. Aynı zaman diliminde ortalama memur maaşları on altı kat artmış. Ortalama kamu işçisi maaşları on dört kat artmış. Ortalama işçi emekli maaşları on altı kat artmış. Ortalama memur emekli maaşları on üç kat artmış. Yani asgari ücreti çok arttırmak, yani otuz kat artmasına rağmen bugün Türkiye niye asgari ücreti konuşuyor? Yetmediği için asgari ücreti konuşuyor. Türkiye'de konuşmamda söyledim. Türkiye'de bu işin çözümü örgütlenmektir. Sendikal olmaktır.
Yoksa e, asgari ücreti arttırıyorsunuz, tamam güzel, ama gelen zamlarla asgari ücret en fazla daha mürekkebi kurumadan iki ay üç ay sonra alım gücünü yitiriyor. Ama sendikalı örgüt işe, işyerlerinde öyle değil. Bugün Türkiye'deki TÜİK rakamlarının bu kadar TÜİK rakamlarının üstüne basılmasına rağmen işte bizim yaptığımız toplu sözleşmeyi biliyorsunuz. Yani bir yıl içerisinde yaklaşık yüzde yüz otuz dokuz zam aldık. Yani ancak çalışanlar örgütlenirse bu işin önüne geçebilir. Ve asgari ücret ve komşu ücretleriyle çalışanların sayısını ancak bu şekilde azaltabilir. Buyur hocam.
Başkanım, e, dün Ergün Başkan yaptığı basın toplantısında vergi e, asgari ücretten daha önemlidir tarzında bir açıklaması oldu. Vergide de sizin talebiniz var, dilimlerin düşürülmesi. Daha somut örnekler verebilir misiniz? E, bir de Ergün Başkan'ın vergi asgari ücretten daha önemlidir açıklamasının altında ne yatıyor?
Şöyle ki e, vergide yapılan e, herhangi bir düzenleme yaklaşık on dört milyon ilgilendiriyor. Değerli arkadaşlar, biz geçen sene biliyorsunuz asgari ücreti vergi dışı bırakıldı, bıraktık ve asgari ücret kadar geliri de vergi dışı bıraktık. Bu her çalışanın cebine dokuz bin iki yüz lira bir para bıraktı. Bunu hissedebildiniz mi bu sene? Hissedemediniz. Niye? Verginin birinci matrağı gerektiği kadar yükselmediği için hissedilmedi. Bakın size bir örnek vereyim. Verginin bu sene ortalama bir ücretten bahsediyorum. Yani saatlik ücreti elli lira olan bir arkadaşın alacağı paradan bahsediyorum. Brüt on altı bin liradan bahsediyorum. Yıl başında beş, on üç bin beş yüz kırk dört lira net alıyor. on ikinci ayda on iki bin yüz liraya düşüyor. bin dört yüz lira on ikinci ayda bir kayıp oluyor. Netten bahsediyorum, brütten değil. Bunun brütünü hesaplarsak iki bin liranın üzerine çıkar. Üstelik altıncı ayda asgari ücrete bir düzenleme yapıldığında için bu kadar düşük. Eğer asgari ücrete bir düzenleme yapılmamış olsaydı bu bin dört yüz elli lira bin sekiz yüz lira net olacaktı. bin sekiz yüz lira netin de brütü yaklaşık iki bin yedi yüz liradır. Yani şimdi on dört milyon insan birinci ayda asgari ücretleri çıkarsak, on dört milyondan asgari ücretleri çıkarsak birinci ayda aldığıyla yıl sonunda aldığının arasında bin beş yüz lira fark ediyor. Onun için Türkiye'de gerçekten vergi çalışanların üzerinde inanılmaz bir yük. Yani şimdi düşünebiliyor musunuz? İnsanlar vergisini ödüyor. yüzde elliye yakın, ellinin üzerinde vergi ödüyor. Geri kalan parasıyla çarşıya pazara gidiyor, bir de K D V ödüyor. İletişim vergisi ödüyor.
Evi varsa emlak vergisi ödüyor, ödüyor. Arabası varsa taşıt vergisi ödüyor, ödüyor da ödüyor yani. Şimdi bu bunun mutlaka düzenlenmesi gerekir. Bu vergi yükü sürdürülebilir değildir. Ergün Başkan'ın da söylemek istediği bu, altını çizmek istediği bu. Bunu daha önce Türk İş Yönetim Kurulu olarak gündeme getirdik. Sayın Cumhurbaşkanımıza, Sayın Bakanlarımıza, e, muhalefet partilerimiz, parti liderlerine, şimdi de meclisteki tüm milletvekillerine bununla ilgili daha kapsayıcı açıklamalı bir mektup yazacağız. Çok teşekkür ederim. Buyurun.
Efendim şimdi rakamları sürekli tartışıyoruz. Siz açıklamanızda sendikalaşmaya dikkat çekiyorsunuz. Dün ilk görüşmede bunu gündeme getirdiniz mi? Çünkü sene içerisinde Çalışma Bakanı'nın yaptığı açıklamalara da bakarsak örgütlenmenin önemine dikkat çekiyor. Masada bu var mıydı? İkinci sorum da dünkü e, kamuoyu anket araştırma sonucunda istihdamın korunması e, konusunda da bazı veriler vardı. E, asgari ücretin artmasıyla birlikte katılımcıların yüzde elli beşi işten çıkartmaların olabileceğini söylüyor. İşverenlerin de yaklaşık yüzde yetmişi de yine işten çıkartmaların olacağını söylüyor. Asgari ücret karşısında istihdam nasıl korunacak?
E biraz önce söyledim, konuşmamda gene söyledim. Asgari ücret, yani istihdamın korumanın tek yolu örgütlü olmaktır değerli arkadaşlar. Bakın, E Y T'liler, emekte yaşa takılanlar iyi bir örnektir. Sosyal medya üzerinden örgütlendiler ve istediğini alacaklar. Sendikasız yerlerde işten çıkma korkusu olanlar, asgari ücrete zam geldiği zaman ben işten atarlar korkusu yaşayanlar, bunun ilacı örgütlenmedir. Örgütlenme olmadığı sürece Türkiye'de biz asgari ücreti de çok konuşuruz. Asgari ücrete gelen artıştan sonra işverenin tehditlerini de çok konuşuruz. İşte ihracat hedefine ulaşamayız diye tehdit eder, işten atılmayla tehdit eder. Değerli arkadaşlar, örgütlenme olmadığı sürece hepimiz yoksullukta buluşuruz. Bakın, üniversite mezunu avukatlar, mühendisler, gerçekten pırıl pırıl çocuklar asgari ücretin biraz üzerinde işbaşı yapıyor. Bunun ilacı örgütlenmedir. Biz inadına örgütleneceğiz. Başka bir örnek daha vermek isterim. Bakın, sendikalı, herhangi bir sendikalı işletmeye giren bir işçi asgari ücrette girdiği zaman toplu sözleşmeler gereği girdiği gün yüzde sekiz zam alır. Asgari ücretin üzerine yüzde sekiz zam alır. Hiç zam almadığını düşünüyor. Dört tane ikramiyesi vardır. Bu yüzde otuz üç yapar. Sosyal hakları vardır. Bu yüzde yedi yapar. Yani işe girdiği gün asgari ücretin yüzde kırk sekizi ile başlamış olur. Örgütlenme budur.
Onun için bu işin ilacı örgütlenmedir. Örgü, yine örgütleneceğiz. Artık bilgiye ulaşmak, bilgiyi paylaşmak o kadar kolaylaştı ki insanlar, biz yani yirmi bin kişinin çalıştığı bir yerde örgütlendik ve sosyal medya üzerinden örgütlendik. yirmi bin kişiye ulaşmak mümkün mü? Sosyal medya üzerinden örgütlendik. Örgütlenmek bunun ilacı. Başka bir ilacı yok.
Dünkü görüşmede peki?
Dünkü görüşmede yani bu örgütlenmenin önündeki engellerin kaldırılmasıyla ilgili bir görüşme olmadı ama daha önce bu salonda e, dört akademisyen, Türk İş Yönetiminden üç arkadaşımız e, bir takım e, çalışmalar yaptık. Tahmin ediyorum iki bin yirmi üçte bu meclisin gündemine gelecektir. Yani özellikle bu e, tespite itiraz etmesi işverenin davaların altı yıl yedi yıl sürmesinin önüne geçecek bir çalışmayı bitirdik. iki bin yirmi üçte mecliste gelecek büyük ihtimalle. Buyurun.
E, dün Sayın Atalay e, asgari ücret pazarlığının işte Kasım ayı açlık sınırı üzerinden başlayacağını söyledi, yedi bin yedi yüz seksen beş lira. Yalnız e, zamlar Ocak ayında başlayacak ve Ocak ayında açlık sınırında da bir artış olacak. Siz baz alırken neden Kasım ayının açlık sınırını baz alarak böyle bir teklif götürdünüz ve bunun dengesini gözetecek misiniz? İkinci olarak da şeyi soracağım. E, enflasyon oranları hani tartışmalı TÜİK verilerine göre bile bayağı bir artmış durumda şu an. Ancak sizin pazarlığı bas, e, başlattığınız nokta e, kamuoyunun da istediği ya da işte diğer sendikaların istediği fiyatlardan, e, asgari ücretlerden daha düşük durumda. İşte biz on iki bin istiyor, kimi siyasi partiler on bin on iki bin istiyor. Siz bu enflasyonun bu kadar işçileri etkilediği bir dönemde e, bahsettiğiniz işte pazarlığın gerçekten enflasyonu etkileyecek bir nitelikte olduğunu düşünüyor musunuz?
Şimdi öncelikle dünkü konuşmaya bir açıklık getireyim ben. Yani toplu pazarlığın oradan başlayacağını söyledi başkan ama bunu şöyle anlamak lazım. Türk İş kırk yıldır asgari ücrete giriyor. Bu kırk yıl içerisinde altı defa asgari ücreti imzalamış. Bunun ikisini de iki bin yirmi ikide imzalamış. Şimdi pazarlıklar oradan başladı diye orada bitecek diye bir kayıt yok. Biz bu sene rakam açıklamadık. İşverenler bir rakam açıklasın görelim. Bakanlık rakamını söylesin görelim. Yani sırtımızda yumurta küfesi yok. Beğenmediğimiz bir rakam çıkarsa bizi kimse de buna imzalayacaksın diye zorlayan da yok. Eğer içimize sinen, vicdanımızın kabul ettiği, toplumun büyük kesimleri tarafından iki bin yirmi ikinin başında olduğu gibi kabul edilebilir bir ücret olursa, bunu yakalarsak elbette seve seve imzalarız. Ama içimize sinmeyen bir şey olursa kesinlikle bunun altına imza atmayız diye dün Sayın Başkan da zaten söyledi. Teşekkür ederim.
Efendim?
Buyurun.
Az önce vergi dilimlerinden bahsetmiştiniz. Diğer sendikalar da bundan oldukça dertliler zaten, ancak bu görüşmelerde vergi dilimlerinde bir değişiklik yapılırsa kırmızı çizginizde bir değişiklik olur mu? Yani masaya koyduğunuz rakamda daha aşağı inme veya hiçbir şekilde tutum değiştirmeme durumu olur mu?
Bu ikisini aynı değerlendirmeyin. Yani asgari ücret biliyorsunuz e, dördüncü toplantıda, yani on ikinci ayında, on ikinci ayın içerisinde bitecek. Vergi dilimleri birinci ayın birinden sonra belirlenecek. Vergi dilimlerinde daha önceki bizim girişimlerimiz sonucunda Sayın Maliye Bakanı biliyorsunuz bir açıklama yaptı. Yani o bize göre yeterli değil. Ama yılbaşından sonra Türk İş Başkanlar Kurulu dün toplandı, konuştuk. Yılbaşından sonra vergi dilimleri ile ilgili ciddi adımlar Türk İş'te atacaktır. Buyurun.
Dünkü toplantıya geleceğim. Ee, siz bir rakam e, sonuçta telaffuz ederek gittiniz toplantıya. Açlık sınırını baz alarak en azından alt rakam. İşverenler de bir anket yaptıklarını söylediler ki e, Çalışma Bakanlığı da anket sonucunu dün toplantı devam ederken açıkladı. İş, e, siz de demin de söylediğiniz gibi hükümetten de işverenden de bir fiyat gelsin dediniz. İlk toplantıda taraflardan nasıl bir fiyat geldi? Sizin beklentileriniz oldu?
Fiyat gelmedi. Ee, yani üçüncü toplantıya ya da dördüncü toplantıya kadar fiyat geleceğini zannetmiyorum. Ama ilk toplantıda bizim e, bir takım isteklerimiz oldu işçi tarafı olarak. Bunların e, Çalışma Bakanlığı tarafından masaya getirilmesi, e, ondan sonra e, görüşmelerin e, daha somut şekilde devam etmesi yönünde bizim bir talebimiz oldu. Onlar da bizim bu taleplerimizi notlarını aldılar. İkinci toplantıda bizim taleplerimizi bazı mesela e, Ticaret Bakanlığı hazineden, TÜİK'ten e, bir takım rakamlar istedik. Onları, e, TÜİK'in dengeli beslenme ile ilgili bir takım verileri var. Onları, Hazine ve Maliye Bakanı'nın taban aylığı ile ilgili, yani buna benzer e, yedi sekiz kalem veri istedik. Onlar geldikten sonra tekrar görüşmelere devam edeceğiz. E, en erken üçüncü hatta son toplantıya kadar rakam geleceğini düşünmüyorum.
Peki işveren tarafı bir anket sonucu koydu mu önünüze onlar da?
Yok.
Onlar da anket yaptırdıklarını söylemişlerdi.
O,
Siz, siz koydunuz, Çalışma Bakanlığı koydu. İşveren ilk toplantıda böyle bir anket sonucu bir rakam ortaya koydular mı?
yok, koymadılar. Yani ben iş, ya masadaki işveren tarafıyla da gayet olumlu geçti toplantı. Ee, çıktıktan sonra e, basından birkaç arkadaşımız ihracatçıların söylediğini benden paylaştılar. Ben e, son derece onu da yersiz buldum. Yani e, masada yani asgari ücret çok fazla artarsa şu kadar insan işsiz kalır. Yok bizim ihracatımız şöyle yer alır falan, bunlar asla konuşulmadı.
Öyle bir cümle.
Yok.
Sayın Başkan.
Buyurun Mehmet Bey.
Şey, e, bu vergi tartışmasını netleştirmek için geçmişte uygulanan ücret gelirlerine ayrı bir vergi dilimi e, şey yapılması, uygulanması ana talep o mudur? Yoksa e, şeyin dilimler arası matrah tutarının artırılması mıdır?
Matrak tutarının arttırılması çöz, çözüm olabilir ama bu şekilde olmaz. Yani yeniden güncellemeyle ilgili yüzde yüz yirmi üç gibi bir rakam e, bunu telafi etmez. E neden derseniz, şimdi iki bin dokuzda fazla değil, iki bin dokuzda on dokuz brüt asgari ücretken iki bin yirmi ikiyi şey iki bin ikiyi söyledim. E bugün e, neredeyse dört nokta dokuz beş asgari ücret olması artık e, ne kadar geriye geldiğimizin bir göstergesi. Ama işin adil, hakkaniyetli yanı şudur. Bu ülkede asgari ücretli ve asgari ücret kadar olan kısımdan vergi alınmıyor. Bir yılbaşındaki brüt asgari ücret nedir? Örnek veriyorum. Yani diyelim ki bir lira. on iki ay boyunca ne yapar? on iki lira. Yani on iki lira en az seviyesi bu olmalıdır. Yani asgari ücretler kadar olan kısmı, yani nasıl ki asgari ücretten vergi almıyorsan o kadar on iki, brüt on iki asgari ücret kadar vergi alınmaması gerekir. En azından bu bir başlangıçtır. Bunun altındaki bir verginin birinci matra işçilerin kayıplarını telafi etmeyecektir.
Efendim ciddi adımlar atacağız gerekirse vergi dilimi dediniz ya Şubat'tan sonra.
Evet.
Ciddi adım derken nasıl adımlar?
Şimdi dün baş, Türk, Türk İş Başkanlar Kurulu vardı. Şimdi bizim önümüzde bir asgari ücret var. Bu asgari ücreti bir şekilde yani bu hallolacak. Biz imzalasak da imzalamazsak da bitecek. Asgari ücret Türkiye'nin gündeminden kalktıktan sonra hızla vergiyle ilgili çalışanların sorununu Türkiye'nin gündemine taşıyacağız. Türk İş'in bölge temsilcilikleri aracılığıyla basın açıklamaları, daha sonra da Türk İş Başkanlar Kurulu'nun aldığı eylem kararları neyse onların hepsini harekete geçireceğiz. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Sayın Başkanım,
Buyur kardeşim, buyur.
şöyle, e, şimdi anladığımız kadarıyla siz üç ve dördüncü toplantıdan bahsettiniz. Yani geçen seneki gibi böyle aralığın ilk yarısında bu rakam açıklanacak. Buradan onu anladım. Şimdi toplantı olumlu bir havada geçti dediniz ama e, ben şeyi merak ediyorum aslında. Üçlü mutabakata vurgu yapıyor herkes. İşveren tarafı, bakanlık. Yani siz biraz daha diyorsunuz ki e, kabul etmeyeceğimiz bir rakam olsa biz masada olmayız. Bir, üçlü mutabakat bu sene çıkar mı, çıkar mı? Böyle bir hava hissediyor musunuz? İkincisi, bence daha önemlisi, sizin istediğiniz bir rakam olmazsa Türk İş ne yapacak? Sadece imza atmamayla mı kalacak? Ne yapacak? Bir yol haritanız belli mi?
Yani şimdi değerli arkadaşlar, asgari ücret kırk yıldır toplanıyor.
Türk İş'in imza atmamanın dışında bir eylem yapma şansı yok. Çünkü asgari ücretler örgütlü değil. Şimdi ben sendikacıyım. Bir iş yerinde toplu sözleşme müzakerelerine giriyorum. Anlaşamıyorum, arabulucu geliyor. Anlaşamıyorum, grev kararı alıyorum. Anlaşamıyorum, grevi uygulama, işçilere soruyorum, grevi uygulama kararı alıyorum. Yani zurnada peşref aranmaz diyorum, basıyorum grevi. Ya sözleşme bitiyor ya grev devam ediyor. Şimdi burada öyle bir şey söz konusu değil ki. Ben eğer üçlü mutabakat sağlanmazsa imza atmayacağız. Niye atmadığımızda çıkacağız, kamuoyuna, basına, medyaya açıklayacağız. Bunun daha ilerisinde yapabileceğimiz bizim bir şey yok. on beş kişilik bir komisyonda biz sadece beş kişiyiz. Oy çokluğuyla alınıyor kararlar ve geçmişte otuz altı defa nasıl oy çokluğu alındıysa gene o şekilde alınacaktır. Peki, hepinize çok teşekkür ediyorum.
Bir soru daha soracağım. Çünkü bu soru soruldu ama cevabını e, alamadık sizden. Dün sunulan ankette kamuoyunun e, asgari ücrete yapılacak zam beklentisi işçinin beklentisinden daha fazla çıktı. Yani işçi neden daha düşük bir beklentide bu artışta?
Bu ara biz
Efendim ona ek olarak da katılımcıların sadece yüzde yirmi altı nokta sekizinin işçi olduğunu da
değerli arkadaşlar, kamuoyu yoklamalarını falan bir kenara bırakın. Biz işçinin içindeyiz. Biz milletin, vatandaşın içindeyiz. Biz vatandaşın ne istediğini çok iyi biliyoruz. O istekleri de dikkate alarak bu asgari ücrette gereğini yapacağız. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.